Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Fatih Korusu'ndayız. Yani diğer adıyla Otağı neydi?
Otağtepe.
Evet, biz size bütün koruları gezeceğiz diye söz vermiştik. Bugün Fatih Otağtepe'deyiz.
İçeride otopark mevcuttur. Araçlarla gelenler içeride ücretsiz otopark yapabilir.
Aracımızı park ettik. Şimdi Otağtepe'yi keşfetmeye gidiyoruz. Bir gelin arabası da gelinler gelip burada güzel fotoğraf çektirmeye geliyorlar. Evet arkadaşlar, Nilüfer Gölü'ne göre rotamızı alıyoruz.
Evet, burası güzel bir şeye benziyor. Gerçekten çok güzel bir tepe. Hani sadece manzarası için geliniyor buraya.
Burada mangal yapmak,
Mangal yok, restoran yok, kafe yok. Ve erken saatte hava kararmadan buradan çıkışlar başlamış oluyor.
bir sürü her zaman gibi kaplumbağa. Nilüfer Gölü diyorlar ama suyun üstünde olan nilüferler nerede?
Maalesef değil herhalde bu havuz ama.
Herhalde bakın yapay, bakın.
Evet. Zaten aynen.
Burada bile plastik var.
Gel bakalım.
Ama yine kaplumbağalar. Her gittiğimiz gölde kaplumbağa görüyoruz.
Bir de bu tarafa bakalım. Burada ne varmış?
Aa, kaplumbağalar yüzeye çıkmış.
Evet, taşların üzerine çıkmışlar.
Bak.
Bakalım, bak güneşleniyorlar. <laughs> Benim de çok tatlılar ama.
Ben bunu okumuştum. Güneşlenince kabukları daha bir sert oluyor.
Öyle mi? Tabii doğru.
Evet.
Sudayken nemlenir.
Baba. Bak bak şuna bak, şuna ayrı olana bak, ayaklarını da kaldırmış.
Baksana, evet. <laughs> Evet, çok tatlı görünüyor.
Aa, şu kelebeği gördün mü?
Konmuş, evet, şu an hareket etmediği için arkadaşlar fark etmeyebilir.
Bak bak.
Tamam.
Orada.
Gel şimdi en güzel manzaralı yere gidelim.
Hadi gelin devam edelim. Bu bacaklarım kadar sopa.
Evet, kocaman bir sopa buldu.
Heykel gibi. <laughs>
Alalım gidelim. Evet, köprüyü gördük Belinay.
Evet.
Çünkü bu koru gerçekten muazzam bir yer ve köprüye tam dik bakıyor. Zaten akşam saatlerinde burayı erken kapatmalarının amacı bence ne biliyor musun Belinay?
Ne?
Çünkü bu tam tepede ve köprüye dik bakıyor. Burada bazı insanlar hani şu sürücülerimizin dikkatlerini dağıtabilir. Lazer ışıklarıyla falan herhangi bir kazanın önüne geçebilmek için burayı hava kararmadan kapatıyorlar.
Burayı kapatıyorlar. Hangi köprüydü?
Bu Fatih Sultan, evet, diğer kısacası FSM aşkım.
Sultan Mehmet Köprüsü. FSM Köprüsü. <laughs>
Evet, bakalım şimdi çok güzel manzaraya doğru gidiyoruz.
Şimdi Fatih Evet arkadaşlar, burada köprünün dibinde resim çekmeye geliyorsunuz. Sadece burada resim çekilmeye izin veriliyor.
Ve tam güzel bir tepe. Burada manzara müthiş. Buraya gelenler resim çekip gidiyorlar. Değil mi?
Arkadaşlar en güzel manzaranın olduğu yerdeyim. Yani Fatih Sultan Mehmet'in köprüsünün hemen yanındayız.
Mehmet Köprüsü'nün tam, evet. Sizler de Otağtepe'ye gelerek buradaki en güzel anılarınızı ölümsüzleştirebilirsiniz.
Ve güzelleştirip anılarınızı tazeleyebilirsiniz.
Evet, biz burada bir sürü fotoğraf çekeceğiz. İlerleyelim mi aşkım?
Evet.
Bence çok güzel bir cennet köşesi gibi, değil mi?
Aa, bunlar ne de değişik.
Evet, çok güzel. Belinaycığım, kokuyor mu?
Çok güzel bir kokusu var.
Koklayalım hemen. Evet, değişikmiş.
Hadi gelin devam edelim.
Evet, çok güzel. Şu an köprünün tam neredeyse yanındayız. Paralel gidiyoruz.
Bakın şu meyve mi yoksa çiçek mi? Kaçtı.
O çam ağacı anneciğim.
Ne kadar da değişikmiş.
Evet.
Devam edelim. Aa, Reyhan.
Değil anneciğim.
Aa.
Benziyor ama değil annem. Reyhan bir bitki, bir ağaç değil aşkım.
En güzel resimleri arkadaşlar Emirgan'dan sonra Otağtepe'de çekebilirsiniz. Çünkü burası muazzam güzellikle dolu. Muazzam. Sessiz, sakin.
Evet, tam İstanbul tepesinde sanki İstanbul sanki böyle serilmiş.
İstanbul sanki ayaklarımızın altında.
Ama hayır, o şekilde demeyelim. Ayaklarımızın altında değil. Ama tam tepeden kuş bakışı mı desek? Çünkü ayağımızın altında deyince güzelim İstanbul'u olmaz.
Evet, çok güzel bir yer.
Öyle demeyelim, olur mu? Çok güzel. Gerçekten bayıldık biz buraya.
Aa, kedi.
Siz ay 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 ben <laughs> istemediğin o burnun dibinde bitermiş. Belinay lütfen lütfen.
Hayır, sanki köprünün ayağının yanındayım. Ama köprü orada, köprünün ayakları suyun içinde.
Evet, sanki köprünün yanındaymışız gibi ama evet şu an dibimiz deniz. Tam köprünün.
Ya ben çok mutluyum. Burası çok güzel, muazzam bir yer.
Evet, burası gerçekten çok güzel bir yer.
Emirgan'dan sonra kesin Otağtepe'ye gelmenizi öneriyorum. Burada güzel anılar çekebilir ve anılar biriktirip yeni bir anı fosili, yani yeni bir anı geliştirebilirsiniz.
Anılar biriktirip fotoğraf çekebilirsiniz.
Bahçeli yerlere şu tabancamı getiriyorum.
Çünkü burada evet su sıkabiliriz değil mi?
Evet.
Göstermek ister misin arkadaşlara? Suyu pompala bakalım. Pompala sıkacaksın. Pompaladın mı? Tabii, çok güzelmiş. Ama beni ıslatma, olur mu?
Şimdi suyu kapıyı sıkacağım.
Ay içine değil, içine değil. Tamam yer yeterli. Kapıya sıkmayalım. Ağaca sıkalım, olur mu?
Tamam.
Otağtepe güzel mi Musab?
Güzel.
Nasıl?
Çok iyi.
Çok iyi. Beğendin mi?
Evet.
Kaç puan veriyorsun?
50.
50. <laughs> Tamam. Kaç üzerinden? 100 üzerinden mi?
Ne?
100 üzerinden mi?
Evet.
100 üzerinden Musab 50 verdi. 50-50. Demek ki çok beğenmedi.
Şimdi yukarı çıkıyoruz.
Evet, şu an sadece yukarıda güzel bir şeyler var değil mi?
Evet.
Aşağıda bir şeyler yokmuş. Boşuna aşağı inmiyoruz. Sizlere de bunu öneririz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz sandalyelerimizi kurduk. Şimdi bu boğazın keyfinde yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan dolayı sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone ol, like atarsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, benim kanalımla kalın.